Osman Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ee, Doğan Bey sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Çok teşekkür ederim Osman Bey. Yayını aldığınız için ben çok teşekkür ederim. Daha önce de sizinle bir kere görüşme fırsatı bulmuştum.
Ne demek? Kamerayı biraz döndürürseniz yüzünüzü görebilirsek şöyle.
Ben öncelikle şunu sorayım.
Heh.
Çok özür dilerim Osman Bey. Kusura bakmayın efendim.
Estağfurullah. Tamam, süper.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani siz tabii ki her şeyden önce bir iş adamısınız, ticaret yapıyorsunuz ama siz bir yandan amme hizmeti de yapıyorsunuz.
Buyurun.
Yani bizim bu Türkiye'de öyle derler. Halk hizmeti, siz son yıllarda yaptığınız bu, bu yayınlarla gerçekten insanları bilinçlendirdiniz.
Eyvallah.
Sizin sayenizde artık insanlar dolandırılmıyor. Yani işin ne olduğunu artık yani en azından temel mantık olarak öğrendiler.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Yani o yüzden siz gerçekten çok büyük bir katkı sağladınız. Ee, ben şunu şunu sormak istiyorum.
Eyvallah.
Ben sizin yakın yayınlarınızı her zaman takip ediyorum. Sizin konuşmalarınızı her zaman takip ediyorum. Ben şu şöyle bir sorum olacak size. İnsanlar evet Almanya'ya gelmek istiyor ama Almanya'ya geldikten sonrasını insanlar hiç düşünmüyor. Yani şartlar, yaşam şartları. Yani bunları da siz zaman zaman anlatıyorsunuz gerçi.
Doğru.
Ben mesela ben marangozum. Yani bugün Almanya'ya gelsem yani alacağım maksimum maaş iki bin yüz iki bin iki yüz euro. Yani öyle başlatıyorlar. Siz daha iyi bilirsiniz. Gerçi yaptığım araştırmalarda bunu bu neticeye vardım. Yani bir, yani Almanya'ya geldikten sonra bir düzen kurmam, yani öyle en azından bir ev tutayım, bir en azından bir ev eşyamı alayım, bir ev araba alayım dersem bu en az iki seneye geçmesi gerekiyor. Öyle değil mi Osman Bey?
Abi senin buraya ente, senin buraya entegre olman on sene abi.
Yani bir anda olacak işler değil bunlar.
Ne dersen de. on sene senin memlekete gidip fuzuli para harcamaman lazım. Gezmelere öyle ikide bir gitmemen lazım. Yani on sene bir adapte olman on seneni alacak yani. Bu gerçekten böyle. Ha çok zekidir insan, çok kültür kültüreldir, I Q'su yüksektir, bilmem nedir. Bu on sene olmaz, altı sene olur mesela. Hani şimdi ama bir bir göz bir on seneyi hedef koyacaksın.
Evet.
Çocukların gidecek, sen dili öğreneceksin, çocuklar öğrenecek, okul sistemiydi, işte buranın sigortası, yaşantısı, etik farkı, kültürel farkı. Hani demin ne dedim? Bak bir avukatı arıyorsun ya, telefon açıyorsun, soru soruyorsun, kapatıyorsun, adam peşine fatura yolluyor.
Evet. Kesinlikle haklısınız.
Böyle bir şey, böyle bir şey Türkiye'de olsa savaş çıkar, iç savaşı yani. Şey, o avukatı vururlar yani Türkiye'de olsa böyle bir şey. Ama sen onu soru sordun diye adam peşine yüzeliyor. Bu ne diyorsun? E kardeşim soru sordun mu sordun. Cevabını aldın mı aldın. Ben niye paramı kazanmıyorum?
Evet.
Ama bu cevap benim işimi görmüyor. O senin sorunun. O benim sorunum değil.
Kesinlikle Osman Bey.
Sen işi hani illa senin işine geldiği gibi bir cevap mı duyacaksın?
Kesinlikle.
Yani öyle bir dünya mı var yani?
Yok.
Değil mi?
Siz her zaman gerçekleri söylüyorsunuz Osman Bey. Bu sayede zaten insanlar bilinçlendi.
Ama bu böyle abi yani bak ben avukattımla senelerdir çalıştığım halde hala bir telefon açtığımda ya bir düşünüyorum bari diyorum iki soru biriktireyim de iki soru birden sorayım diyorum. <laughs> Yani onun ben pazarlığını yapıyorum kafamda nasıl kar ederim diye.
Evet.
Çünkü biliyorum ki kapattığım gibi şey, fatura gelecek. Ben onu biliyorum.
Kesinlikle Osman Bey.
Yani işleyiş böyle abi.
Kesinlikle Osman Bey.
Yani şimdi bunları bir insan bilmesi lazım. Bunları bir görmesi lazım. E şimdi Türkiye'den de e, bize de yani şimdi bak standart bizim bir cevaplarımız var. Bak benim sekiz on tane danışanım var. Telefonda danışman var. Sırf cevap diyor. Telefon konuşuyor. Bütün gün başka hiçbir şey yapmıyor. Şimdi bunların standart bir konuştuğu bir şey var. Herkese anlattı. Şimdi ama bu standart dışı bir soru geldiği zaman da tamam mı? Bu sefer hani bu bu soruyu alıp bilmediği, yetkisi olmayan, bilgisi olmayan bir soru aldı. Şimdi bu soruyu alıp bunu Almanya'da büroya sorması lazım. Büro bu soruyu incelemeye girmesi lazım.
Evet.
Bu ne? Nasıldır? Nedir? Hani icabını araştırıp icabını avukata soracak.
Tabii ki.
E şimdi ben avukata sorduğum zaman tabii ben avukata sorduğum gibi avukat benden yüz elli euro para isteyecek.
Kesinlikle. Bunlar bir süreçtir yani.
Yani şimdi şimdi yani samimi söylüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya senin işin için ben niye avukata yüz elli euro vereyim?
Kesinlikle haklısınız Osman Bey.
Bunu kim yapar? Sen yapar mısın yani?
Bunun binlerce insanla uğraşıyorsunuz.
Ya bunu ama kimse yapmaz ki.
Haklısınız.
Sen yapar mısın? Yapmazsın. Kimse kimse için yapmaz. E ama veyahut da avukata vermem gerekmese bile yani ben başında duracağım ya da ben bir işçi koyacağım bunun başına ve bu konuyu bir gün, bir saat, üç saat araştıracağım. Ama o üç saat içinde o o kişi bana altmış euroya mal oluyor ama o işçi.
Evet. Kesinlikle.
Hani bunların kimse hesabını yapmıyor.
Ya siz ama
Senin için ya bir soru sorduk insanlık öldü mü? Ya insanlık öldü mü değil. O soruyu öyle bir şey yok.
öyle bir şey yok.
Ben o soruyu bilmeyebilirim. Ben her şeyi biliyorum diye bir şey yok ki ama.
Estağfurullah.
Ben o soruyu cevaplayabilmem için araştırmam gerekecek yani. E bunun ver parasını sana rapor vereyim. Abi diyor olacaksa diyor para vermek sorun değil. Olacaksa verelim diyor. Ama olmayacaksa niye verelim diyor. Ama olmayacaksa ben niye araştırayım para alamayacaksam?
Kesinlikle Osman Bey. Neticede siz bir iş adamısınız Osman Bey. Ticaret yapıyorsunuz. Ki buna rağmen hiçbir mecburiyetiniz olmadığınız halde yine de bizlere, insanlara vakit ayırıyorsunuz.
Ama olmaz ki. He, anne
Başkaları herkes bu işi ücretli yaptığı halde siz vakit ayırıyorsunuz.
nedir abi?
Ben kendi adıma size minnettarım yani.
He, he, nedir Doğan Bey? Şimdi bir herkesi içeren belirli başlı konular vardır. Tamam mı? Bütün herkese ortak noktalar var.
Tabii herkesin konusu farklı.
Herkesin ilgisini çekti. Bu konular hakkında genel konuşma yapılıp bilgi verilebilir. Ama sen bireysel olarak bir sorun var. Ben Almanya'ya geldim, iltica ettim, diplomam kabul olmadı, İtalya'da parmak izi ver. Ya bu bireysel bir şeydir yani. Bunu ben oturup dosya açıp incelemem lazım bu konuyu.
Kesinlikle.
Öyle ayaküstü olur olmaz denmez ki ama bunlar ciddi konular yani.
Evet. Kesinlikle Osman Bey.
Hani hocaya bile bir fetva soruyorsun, adam kırk tane soru soruyor sana yani yanlış cevap vermeyeyim diye. Yani bunlar çok ince konu. Şimdi adam telefonda soruyu soruyor. E sen söylüyorsun, cevap veriyorsun. Sonra işin içine giriyorsun. Ya bir tane bir belge çıkıyor. Bütün her şeyi değiştiriyor.
Bir belge.
Kesinlikle.
Ama o adam bana söylememişti daha önce. Ama her şey değişti şimdi. Süreç değişti, ücret değişti, bilmem.
Evet.
Her şey değişti. Biz sana telefonda
Eksik bilgi veriyor.
telefonda iki yüz euro dedik. Ama bu belgenin çıkmasıyla bu iş oldu iki bin euro. Çünkü o her şey değişti.
Kesinlikle.
Anlatabiliyor muyum demek istedim?
Kesinlikle Osman Bey. Çok, çok iyi anlıyorum.
Hani bunlar çok ciddi konular yani.
Kesinlikle. Ben e, haklısınız yani bunlar bir konu, siz bir dosyayı aldınız mı bunu en altını inceliyorsunuz, ona göre bir emek veriyorsunuz, ortada bir emek veriliyor.
Tabii, tabii,
Bir yani sonra bir, an- bir, bir sene bir buçuk zaman geçiyor, bir anda her şey oluşmuyor yani.
tabii, tabii.
İnsanların bunu anlaması lazım yani kesinlikle.
Herhalde yani Almancası olan var, olmayan var, eğitimi olan var, olmayan var, ne bileyim evli olan var, eşi hamile.
Yani,
Herkesin durumu farklı yani. Adam hasta, raporlu, öbürü raporsuz, ne bileyim.
haklısınız.
Birisi coğrafya bile fark atıyor. İltica eden, Bursa'dan iltica eden farklı, Kıbrıs'tan eden farklı, Şırnak'tan eden farklı.
Kesinlikle.
Bunlar her şeyin bir unsuru var, şeyi var yani. Böyle ayaküstü bir telefonda cevap verecek bir şey değil ki.
Kesinlikle Osman Bey.
E adama diyorsun ki tamam ver beş yüz euro dosya açalım sana. İnceleyip bakalım sana bir rapor sunalım. Abi diyor yani dosyama bak diyor, olmayacaksa niye beş yüz euro ver? İyi de ben olmayacaksa niye senin dosyanı araştırayım? Bana ne?
Bunu, haklısınız Osman Bey. Bu neticede bir şirket sahibi ticaret yapan bir insansınız yani.
Yani nasıl olacak? Kim ödeyecek o işçi şeyi?
Kesinlikle.
Öyle abi. Var mı bir isteğin?
Son, son olarak şunu söylemek istiyorum Osman Bey. Fazla zamanınızı almayayım.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Yani benim şunu da söylemek istedim. Yani insanlar, siz gel, zaman zaman her yerde anlatıyorsunuz. Yani Almanya'ya geldiğinde hatta siz dediniz karı koca çalışırsanız, ekstra iş yaparsanız daha bir düzen çabuk oturur.
Hı.
Yani insanlar gelelim işte Almanya'ya sanki Türkiye'den kaç Almanya'da üç ayda her şey o güllük gülistanlık olacakmış gibi.
Evet.
İnsanlar bunu bazen maalesef anlayamıyorlar. Ve bu yüzden Türkiye'ye çok geri dönüşler de oluyor.
Bak yüzde yetmişi yüzde yetmişi Türkiye'dekinden daha kötü bir hayat yaşayacak burada. Daha kötü, daha zor. Ha bu demek değil ki Almanya Türkiye'den kötü. Bu bu demek değil. Doğru anlayın dediklerimi.
Yok, biz, yok ben çok yanım. Siz bir süreçten bahsediyorsunuz.
Benim dediğim senin girdiğin süreç bireysel ta- senin o yüzde yetmişte o bir bir o yedi kişinin süreci daha önce Türkiye'de yaşadığından belirli bir noktaya kadar daha zor olacak, daha sıkıntılı olacak. Yani çevre bilmiyor, yol bilmiyor, iz bilmiyor, dil bilmiyor, parası yok, hiçbir şeysi yok. Kimse Almanya'da kimsenin kapısını çalsan öz baban olsun sana bir kere yardım eder, ikinciye kardeşim benim işim gücüm vardır.
Haklısınız.
Öz babam bunu der yani ha.
Haklısınız.
Öyle.
Bir de sizden son e, yani genel olarak bir ricam olacak, isteğim yani siz bir iş adamı olarak yani ahşap sektöründe de ben Almanya'da bir eksik, bu, e, açıklık olduğunu biliyorum. Bu konuda bir çalışmalarınız olacak mı? Çünkü artık öyle bir duruma geldi ki ben takip ediyorum. Yani kursla marangozluk öğretmeye çalışıyorlar insanlar Almanya'da. Ki maran, kursla marangozluk öğrenilmez.
Çok doğru.
Yani böyle bir dönem, Ben bazı şirketleri izliyorum. Ya iş, iş bilmesen de gel diyor. Sen yeter ben öğretirim sana diyor. Yani öyle bir açık da var. Bu siz genelde birçok sektörle görüş birliği içerisinde görüşüyorsunuz. Sürekli iş imkanları sağlıyorsunuz. Bu konulara bir çalışmanız olacak mı efendim?
Ahşapla aslında düşünüyoruz da ama şimdi her bir yeni girdiğimiz meslek bir çalışma, uzun bir araştırma gerektiriyor.
Evet.
Ee, şimdi burada şu anda benim onun araştırmasına ayıracak vaktim yok, biliyor musunuz?
Anlıyorum sizi. Çok anlıyorum.
Ama şu varsa eğer e, bir iş yeri varsa onun üzerine siz ders mesela konuşuruz, bize zaman zaman başvurular geliyor. Ahşapta böyle Türkiye'deki mobilya imalatı burada çok yok. Tamam mı? Türkiye'de. Burada daha çok fuar kuruma falan var.
Evet efendim. Onu biliyorum. Duymuştum evet.
He, o çok var. Fuarları kuruyor, geri kaldırıyor. İşte kendi atölyesi oluyor çoğu zaman. E, fuarlar için bir şeyler hazırlıyor, veriyor. Yani Türkiye'deki gibi böyle mobilya imalatı çok fazla burada yok. Onlar oluyor da e, ya onlar da bize zaman zaman yazıyor beş kişi on kişi lazım diye. İşte o beş on kişi de anında doluyor. Hemen ben ilan bile girmeden doluyor yani elimizde zaten var.
Doğru. Anlıyorum Osman Bey. Doğru.
Yani böyle siz bence biraz bir bu işte arasanız daha iyi olur. Siz bir iş teklifi arasanız daha iyi olur.
Tabii ki tabii ki Osman Bey. Tabii.
Bulduğunuz iş teklifiyle bize gelirsiniz, işleminizi yaparız.
Tabii ki.
Hem daha uygun oluyor biliyor musun? Hani e, sen bin, bin iki bin euroya hal olacak böyle.
Tabii ki.
Öbür türlü beş altı yedi bin euroya hal olacak.
Doğru.
Daha uygun.
Doğru tabii ki haklısınız.
Eyvallah abi sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için. İnşallah bu konuda size bir çalışma fırsatımız olacak.
Eyvallah.
Ben takip ediyorum. Çok teşekkür ederim Osman Bey. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın efendim. Çok sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.